Merhabalar. Bu hafta yapılmış olan denememizin din kültürü sorularıyla bir aradayız. İlk soruyla başlıyorum. Şimdi bizden istediği şey şu. Bu ayetleri Hz. Musa'nın başından geçen olayları ilkinden başlayarak sıralamamızı doğru yapmamızı istemiş. Şimdi sıralamada ilk şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. 4'te başlamamız gerekiyor. Onu emzir, başına bir şey gelmesinden endişe ettiğinde onu nehre bırak, korkup kaygılanma, biz onu sana geri göndereceğiz demiş arkadaşlar. Tamam mı? Ardından neye bakacağız? 3'e bakacağız. 3'te ne diyor? Medyen suyuna vardığında orada hayvanları sulayan bir grup insanlarla karşılaştı. Ve engelleyen iki kadın gördü diyor. Akabinde ne diyor? Ey Musa, ya önce sen at ya da önce atanlar biz olalım dediler diyor. Devamında 2 geliyor ve ardından 1 geliyor. Cevabımız Bursa olarak çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci soruda Ayetel Kürsü'den bahsetmiş. Bakara suresinin 255. ayetidir. Doğru. 7 ayetten oluşmaktadır bilgisi yanlıştır. Tek ayetten oluşur. İçinde kürsü sözcüğü geçtiği için bu isimle anılır. Doğru. Ve bize demiş ki arkadaşlar surede ahiret inancı ilgili konulardan bahsedilir. Bu bilgi yanlış. Allah'ın tekliğinden, birliğinden bahsedilir. Sadece iki tane doğru bilgi yakaladığımız için cevabımız Ceyhan'dır. Arkadaşlar üçüncü soruda ise hangisi sadaka-i cariye kapsamında değildir diyor. Hayırlı bir evlat yetiştirmiş olmak, bunun devamlılığı vardır. Yani şöyle düşünmek lazım. Akan bir nehir gibi yaptığın iyiliğin sürekli devam etmesi gibi düşüneceksiniz. Hayırlı bir evlat yetiştirmek vatana millete her zaman nedir? Bir hayırdır. İnsanlara faydalı eserler bırakmak uzun bir süre boyunca, uzun yıllar boyunca devam edecek bir hayırdır. Çevreye ağaç dikmek de öyle ama malını kırkta birine ihtiyacı olanlara paylaştırmak bu anlık yapılmış olan bir iyiliktir, yardımdır. O yüzden sadaka-i cariye kapsamında değildir. Cevap Denizli'dir. Arkadaşlar dördüncü soru da yine okuduğumuzu anlayıp eşleştirme. Buna göre diyor yukarıya göre aşağıdaki şıkları eşleştireceğiz. Eşleştirme yaptığımızda ölçüde ve tartıda haksızlık yaparak geçimi sağlayanların toplum bozmasından bahsedilmiştir diyor ya. Yani neden? Hırsızlıktan. Burada böyle bir şeyden bahsetmediği için direkt cevabımızı Ceyhan olarak bulabiliriz. Arkadaşlar 5. soruda yapacağımız yorum şudur. Dinle ilgili en kapsamlı yargı diyor ya. Bakın Neolitik çağ dediğimiz dönem ta Cilalı Taş Devri zamanlarında. Bu zamanlarda bile insanlar ne yapmışlar? Belli bir inanca sahip olmuşlar. Çalışmanın sonucunda yeni yeni inanışlar bulunmuşlar. Yani yaşamın her evresinde, her döneminde ne vardır? İnanç sistemi vardır. O yüzden diyebiliriz ki din geçmişten günümüze kadar var olan evrensel bir olgudur. Evrensel yani uluslararası, her yerde geçerli olan bir olgudur. Cevap Ceyhan'dır.
Arkadaşlar 6. soru çok kolay bir soru. Burada ne diyor? Bir münazaraya katılmışlar. Arkadaşlar demiş ki çocuk, başka bir muhalefet çocuk. Başarı ve başarısızlık yalnızca kader değildir. Kişinin çalışmasıyla, gayretiyle de alakalıdır diyor. Bununla ilgili bir örnek bulun demiş bize. Şimdi sağlığın korunması evet Allah tarafından gelen bir şeydir ama bu sadece kader değildir. Spor yaparsan, düzenli beslenirsen, uykunu düzgün alırsan, kötü alışkanlıklar edinmezsen ve Allah'a da dua edersen ne olursun? Sağlıklı bir kişi olursun. O yüzden cevabımızı bulmak kolay oldu. 7. soruda ise bize neden bahsetmiş? Ey kavmim, ölçü tartı adaletle yapın demiş. İnsanların haklarını eksiltmeyin, yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkartmayın. Yani dürüst olun, insanların haklarını yemeyin demeye getirmiş. O yüzden cevabımızı kolay bir şekilde bulduk yorumlayarak. Şimdi 8. soruyu yorumlamak kolay bizim için arkadaşlar. Neden? Zekat ve sadakadan bahsetmiş. Yani zekat ve sadakayı kimler verir? Zenginler. Kime verir? Fakire verir. Aradaki neyi korumak için? Dengeyi korumak için. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır. Arkadaşlar 9. soruda ise zaten son cümleden görüyoruz. Allah için, her şey için bir ölçü yaratmıştır. Her şeyin işleyişi ve düzeni için cevabımız o yüzden Bursa'dır. Arkadaşlar 10. soruda bilgi sorusudur. Fitre sadece yoksulların borçlarını ödemek için yapılan bir yardım değildir. Sadaka yalnız İslam dinine mensup olan verilmesi gereken zorunlu bir şey değildir. Fitre yılda bir defa olmak şartıyla her zaman verilebilir. Doğru bilgi değildir. Bizim için doğru bilgi şudur arkadaşlar. Zekat nisap miktarına ulaşan maldan verilmesi gereken farz ibadettir. Cevap Denizli'dir. Geçmiş olsun.